Bugün şenlikli fikstürler etkinliğimizin tüm bilgilerine, detaylarına, paketlerine, oyuncularına, her şeyini etkinliğimizin inceleyeceğiz. Ve bu video biliyorsunuz günün üçüncü videosu. Birinci video ve ikinci video kanala çoktan geldi ve bu video yayını erken yaptıkları için bugün atalım dedik ve hızlı bir şekilde sizlerle bütün bilgileri paylaşıyoruz ve tabii ki ve ne, neyimiz var video var bizim? Hediye kodumuz var.
Evet.
Hediye kodumuzu da bu videoda kullanacağız ve tabii ki hem gün üçüncü videosuna özel, hem yeni etkinliğe özel, hem de hediye koduna özel like'lar, yorum, hype'lar hızlı bir şekilde coşsun gelsin diyoruz ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hemen geçiyor muyuz?
Başlayalım hocam.
Geldik. Evet, ekranda görüyorsunuz etkinliğimiz. Direkt başlıyoruz. En, ilk olarak e, hoş geldin bölümümüz var. Gördüğünüz gibi bazı oyuncularımız burada Premier Lig'den ve Welcome bölümümüzde sağ tarafa geliyoruz. Yıldız Betimizin oyuncusunu görüyoruz. Pires yüz on dörtgen kendisi.
yüz on dört gen Pires. Ne haber Crazy Boy Antoine?
Aynen öyle, Anton oradaymış.
Ha, Crazy.
Burada e, kış antrenman oyunlarını görüyoruz.
Burada ilerleme kazanıyoruz.
İstersen iki beceri bir maç oyna. İstersen sadece ortadaki maç oyna ama ortadaki maçın zorluğunu görüyorsunuz yıldızlardan. Biraz daha zor çünkü istediği birkaç farklılık var. O da sağ tarafta görüyorsunuz.
Gol yeme, en az dört farkla kazan falan filan yazıyor.
Aynen ya, fark etmez, artık zorluğa göre bakarız.
Evet.
Amacımız tabii ki burada.
Bu ortadaki festive fixture fişini alıyoruz.
Burası. Her gün yüz alacağız. Hayır, yüz ilerleme yapacağız. iki yüz fiş alacağız. Buradan bu şekilde ilerlememizi sağlayacağız.
Evet. Bu yanda bu festive fixture takımlar var. Bu support destekleme olayı var ve team paketi olayı var. Bunları support yapınca sadece buradan bu yanda bir şey var. Onun ilerlemesini kazanıyoruz.
Evet.
Burada görüyorsunuz bu, bu paketlerin hepsini alabiliyoruz. Bu, işte bunların gördüğünüz gibi. Burada hem takımın bu Premier Lig scoreboard'undaki gol animasyonu var. Bir de de emojisi var. Burada da işte bu Arsenal'ın maskotu. Maskotlardan yapmışlar. Her takım var. Gördüğünüz gibi buradan yapıyoruz. İlerleme kazanıyoruz. Durduralım. Ve burada da yirmi tane ilerleme yaptıktan sonra bütün yirmi tane yirmi kere seçim yaptıktan sonra buradaki bu team paket biletini, takım paketleri biletini alıyoruz. Burası böyle. Burada şimdi konuşuyor hangi takım seçelim falan filan diye. Diğer takımların logolarına, emojilerine bakıyor. Burada şu an için başka bir şey yok. Sadece burada takımları seçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi kendi seçti ve gördüğünüz gibi bir ilerleme kazanmış oldu. Şimdi bu bölüm böyle geldik. İkinci bölüme. Zaten bu bölümü de biliyorduk. Burada hemen e, bu Festive Fixtures olayı bölümün boyunca maç haftalarında, her maç haftasında burada oyuncularımızın yükseltme olacak. Gerçek oynanacak Tottenham Liverpool maçına göre burada Richarlison veya McAllister gen yükseltmesi alabiliyor. İkisi de yüz dokuz gen, ikisinin de yüz on bir gen olma ihtimali var ayrı ayrı. Ama tabii ne olması lazım?
Bir, iki takımdan birinin maçı kazanırsa iki oyuncudan biri artı bir alacak. Berabere kalırsa ikisi de hiçbir şey almayacak.
Aynen.
Ve iki oyuncu da kendi başına gol atar veya asist yaparsa da artı bir gen alacaklar. Yani iki oyuncudan birisinin yüz on bir alma ihtimali var. İkisi de maç beraber biter. İkisi de gol asist yapamaz. İkisi de yüz dokuz kalabilir. Belki biri kazanır, biri yüz on olur. Biri de belki bir öteki de asist gol yapar, oradan yüz on olur. Yani maksimum yüz on bir olacak oyuncular ama baktığı zaman madem böyle bir olay yapıyorum, buraları niye yüz dokuz gen?
Çok düşük.
Niye yüz dokuz gen? Neye yarayacak bu şimdi? Bu adam yüz on bir olsa ne olacak? iki bin beş yüz uzatma fişi olacak. Ne olacak başka? Neye yarayacak? Burada da görüyorsunuz o haftada oynanacak diğer maçların saatleri, günleri var. Aa, tamam, bu öylesine olmuş. Ve Hall of Fame bölümümüze geldik. Hall of Fame bölümünde Thierry Henry ile başlıyoruz. Henry'nin, Henry'nin, Henry işte Henry'nin iki bin iki iki bin üç diyor ama saçmalık var hocam. Henry'nin iki bin iki iki bin üç diyor, o Henry'nin son zamanlarında ki resmi. Hadi yanlış hatırlamıyorsam bir kere Henry Barcelona'ya gitmiş ya. Barcelona'dan sonra bir kere daha Arsenal'a dönmüş son bir kez. Oradaki resmi. Gidip adamın iki bin iki, iki bin iki, iki bin üç sezonu fotoğrafı yok mu da? Diyorsun, fotoğrafı koyuyorsunuz. Vallahi ben de anlamadım hocam, bilmiyorum ki. Bu da aynı. Bu da yaşlı. Ve son olarak bu maçta oynayarak buradan yüz on gen Henry alıyoruz.
Bedava yüz on gen.
Bu her hafta olacak. Diğer oyuncular zaten orada görüyorsunuz. Schmeichel vardı. Shearer vardı. Bir iki tane daha oyuncumuz vardı. Ve burada da puanlarımızı harcayacağımız Road Trip bölümümüz var. Burada bir reklamımız var. Burada da görüyorsunuz İngiltere Road Trip. İşte Road Trip, yol haritası, yol haritası.
Yani yolculuk yapacağız işte ya.
Yol haritası. Yolculuk yapacağımız bir yer.
Ha, tıklayacağız, ilerleyeceğiz, her bir takımı gezeceğiz.
Burada burada ödüllerimiz var, memlerimiz var. Bir de bunları göster sanki ödülmüş gibi, ödülmüş gibi bunları gösteriyor.
Oo, oo.
Burada yok elli koy, elli cevher, iki yüz cevher.
Oy, ne yapacağız oğlum bunları?
Batırırlar, batırırlar adamı hocam. O Crazy Boy, Crazy Boy bana söylesinler, batarlar.
Fazla. Arada sadece ilginç bir şey var. Bunu niye yaptılar bilmiyoruz. İnşallah düzeltmezler. Bu mesela.
yüz on.
Gördünüz değil mi? yüz on beş çıkabilme ihtimali olan bir paket. Yani şaşırtıcı.
Hı hı.
Yanında da beş tane base player.
Evet. Burada ödüller bu şekilde. Burada puanlarımızı harcayacağız. Bitireceğiz. Forma falan var. yüz on bir yüz on üç paketi var en sonunda ve şu soru işareti gördüğünüz kalan puanlarımızı harcayacağımız yer. Onu da söylemiş olalım. Hani kalan puanlarımız oluyor artıyor. Mesela bu etkinlikte muhteşem dönemde şu an harcayacak bir yer yok. Burada görüyorsunuz. Bol bol elli bin coin çıkarız hocam buradan.
Ya bu etkinlikte olmalıydı bu arada.
E olmalı tabi. Ama yok baktığınızda. Şimdi burası böyle ve bundan sonra
Üst taraftaki yeni yıl hediyelerinden bahsediyor burada. Bu bölüm şu an kapalı, sonra açılacak. Buradan hediyeler alacağız falan, bir şeyler olacak. Öyle bir bölümümüz var.
on gün sonra açacak ve geldik galeriye.
Evet, burası en önemli yer zaten.
Duralım burada.
Direkt burada durduk.
Şimdi burada yüz on beş oyuncumuzu görüyorsunuz.
Hatta şöyle tam duralım.
Ya fark etmez, önemli değil. Gözüksün, önemli değil. Şimdi burada görüyorsunuz yüz on beşgen Hazard'ımız var sol kanat. yüz on beşgen Bobby Charlton'ımız var. yüz on beşgen Stam var. yüz on beşgen Saka var. Haaland var. Rice var ve hepsi bin ile bin iki yüz elli parça. Yani şu an için kesin bir şey söylemek zor ama yüz on beş Haaland çok güzel olacağını düşünmüyoruz özellik olarak.
Yes.
Çünkü ağır olduğu için bizim, bizim tarzımız değil. Ağır forvetlerle oynamayı seven vardır. Onlar oynayabilir. Onlara bir şey diyemeyiz. Rice Ve işte klasik standart Medo. Saka güzel olabilir. Stam taş gibi stoper olur. Bobby Charlton güzel bir M O seçeneği olabilir. Hazard da yüz on beşgen oyunun en iyi sol kanatlarından birisi olur. Diyebiliriz şu an için hocam.
Hafta birde altı tane yüz on beş görüyoruz. Biraz sayı artmış.
Hı hı.
O da ilginç.
Sonu ya sonu ya.
Biraz evet artmaya başladılar.
Ondan diğer bir bölümde bu şekilde. Burada ilerlemiyoruz hocam. Diğerlerine bakıyor.
Ama bir şey diyeceğim. yüz on beş bana çok hızlı geçti gibi geldi ya.
Öyle hocam. Zaman zaman hızlı geçiyor hocam.
En hızlı yüz on bir gibi geliyor bana. Yani en uzun yüz on bir gibi geliyor bana hala.
Hocam çok hızlı geçiyor zaman artık.
Evet. Hiç durmuyoruz ya.
Evet. Bu diğer oyuncular burada bu şekilde. Onlar da onlar da bizim
Ya onlar yani ne yapacağız onlara? Paketten çıksın diye dua ediyoruz onlara.
ha, bunlar Arma X P kasmak için kullanacağımız oyuncular hocam.
Aynen. İnşallah yüz onu çıkarız. O da gerçi çıkarız ya. Onlar o oyuncular artık.
Hı hı.
Bura böyle.
Evet, şimdi ilerleyelim hocam. Burada Rush'ı soruyor. Rush ne zaman geldi? Sanki çok önemli kart da dört zayıf ayak üç beceri kartı soruyor.
Yani harbiden.
En son ne gelmişti? Biraz hızlı sarabiliriz hocam. Burada bunun
Bobby Charlton'ın ikinci pozisyonu bu arada. O çok ilginç.
Evet.
İnsan bir şey ekler de oraya.
Geçelim.
Ee, Saka. Saka bu arada iyi. Oynar.
Ya Saka oynar hocam.
Oynar oynar.
Saka güzel.
Ayak da iyi. Burada beceri de güzel.
İlerletelim ilerletelim. Hızlı hızlı geçelim.
Burada böyle.
Bunları zaten sonra kendimiz yine bakarız.
Hazard falan, bunu Hazard'ı biliyor zaten. Güzel. Stam'da da söylemeye hiç gerek bir şey yok. Müthiş bir adam. Haaland dediğimiz gibi sıkıntı.
Dönmez. Biz oynatmayız. Öyle söyleyelim.
Ee, ama çıkarsa koyarız hani mesela yan hesaplara, sıkıntı değil, çıkabilir. Sonrasında geldi buradan e, bilete.
Bir de aynı tek fark Pires yüz on sekiz.
Ee, burada bir standard standard demeye başladı. Her şeyde tabii aynı şey olduğu için çoğu şey. Standard. Burası standard ödüller falan. Zaten aynı şey burası da.
Hmm.
Burada böyle.
yüz on sekiz Pires yüz on dört görünümlü, yüz on, yüz on sekiz görünümlü yüz on dört daha doğrusu.
Aynen. Ana menü böyle.
Burada
Güzel bir mor bir tema. Ha.
burada görevler var. Bu Frosty görevlerimiz var.
Bura çok ilginç. Evet ama onun dışında burada sol tarafta bir fazlalık görüyoruz.
Evet.
Ki o da gördüğünüz gibi şimdi diğerine geçsin.
Bu etkinlik boyunca sürecek görevlerimiz. Ve altta bir tane daha var.
Evet ama diğeri haftalık görevler geri dönmüş.
Televizyon tüyü bitti burada söyle söyle. Haftalık görev, haftalık görevler.
Sürekli istiyorduk çünkü bak her hafta buradan bak dört yüz cevher, eğer aynı mantık devam ederse üstüne yirmi parça, sağ tarafta da görüyorsunuz iki tane maske ama.
Haftalık görevler, haftalık görevler. Join a Weekend Challenge. Join dediği muhtemelen bir kere girsen çıksan sayar.
Yeterdir o. Aynen. O şekilde güzel. Ee, şimdi ise geldik komedi bir ana. Belki de bilerek yaptıkları bir an. Bunu bilemeyiz ama böyle bir orada bir hafiften bir şey döndü yani. Ay pardon yanlışlıkla yaptık gibi.
Ya hocam.
Şimdi onu, onu, onu söylersen sonra. Şimdi bir görelim ne yapmışlar. İzliyoruz. Evet.
Benim, beni, burada, beni bunlar böyle şey bayıyor.
Almanya geldik. Ay ne oldu? Ay best mi? Best nerede? Niye burada best var? Pardon arkadaşlar pardon. Şimdi de inadına öbür tarafa da geçiyor. Bak geliyor. üç, iki, iki.
No hocam burada daha fark etmedi.
Dur ha hızlı geçiyor bak. Açıyor ha geldik.
Hmm.
Evet burada açıp kapatıyor. Bilerek yaptılar büyük ihtimalle. Ki gördüğünüz gibi burada orada olmayanlar Bobby Moore, Yaya Toure, Vieira, Best, Drogba, Bale ve Rooney. Rooney orada yoktu mu? Yoktu. Bobby Charlton vardı, Rooney yoktu. Gördüğünüz gibi Van Dijk, Palmer, onun dışında Saliba, Salah, pardon Gabriel, Saliba değil Gabriel, Gabriel.
Van Dijk, Palmer. Gabriel değil mi la o? Gabriel, Gab Gabriel'miş. Gabriel, Gabriel.
Kompany, e, Petit, e, ondan sonrasında sol altta bakın gözükmüyor.
Keane, Keane.
Şöyle gösterelim. Yani gördüğünüz gibi İkinci hafta oyuncuları da burada aslında görüyoruz.
Hı hı. Acaba bunlar ikinci hafta önce mi üçüncü hafta olabilir mi bunlar?
Hepsi olabilir bu arada.
Evet, bu arada şunu söyleyeyim, normal şimdi bunlar. Bu önümüzdeki hafta kaç tane oyuncu var? bir, üç, dört, beş,
Onu tam bakacağım şimdi. on iki falan olabilir ha.
yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi.
O zaman geri kalan hepsini mi böl-, bölecekleri mi oyuncular?
Hmm. Bilmiyorum.
Göreceğiz.
Bilmiyorum.
Sonrasında hızlı bir şekilde geçti orayı.
Ha şunu söyleyeyim, bunlar Noel için de tatile girecekler ya.
Ha, onun için.
Ondan dolayı iki üç haftayı birden eklemişler.
Çünkü biliyorsunuz bu sıra hiçbir şekilde <coughs> online oynuyorlar. Haftanın takımları falan bile bozuk falan geliyor.
Evet.
Tatil dönemleri adamlar.
E, klasik zaten sistem aynı. Takaslar da standart.
Buraya da standart.
Hepsi standart zaten.
Standart olmaya bir yer kalmadı ki.
Evet.
Burası farklı. Gördüğünüz gibi burada Bale, Iniesta ve Ribery görüyoruz. Bale'ın sol bek kartını görüyoruz. Birazdan ona bakacağız. Sol bek mi sadece? Onu göreceksiniz. Ve üçünden biri görüyorsunuz burada. Bu şekilde ilk paket bedava ve bu, burası da böyle. Sonrasına geldik. Bedava oyuncumuz bu ayki Fabregas. yüz on dört. Memnun muyuz? Yani daha iyi oyuncu olabilirdi ya. Değil mi?
Öyle.
Daha yararlı bir pozisyon.
İlerletelim hocam, saralım boş ver bunu ya.
Yani Fabregas diyecek bir şey yok Fabregas'a. Belki alırız. Smolarek kimse umursamıyor çünkü yüz on iki. Geçtik. Ardından yani Fabregas'a da on saat bakmış ha. İlerleyelim. Burada tabii paralar kazanmaları lazım. Para kazanmaları lazım. yüz on üç yüz on beş paketi var bak. Öyle bir durum var. Satılamaz tabii ki. Geldik şimdi paketlere. üç binlik paket açılıyor ve yolda göreceğiz. Hazırsak yolumuz geliyor. Ve yol biraz
Hocam bir ileri sarsana.
burada duruyor ha.
Tekrardakini göstersin.
Şöyle gelelim.
Tekrar yapıyor ya, dur izle.
Yol tanıdık gelecektir. Çünkü aynı tema bir önceki bir etkinlikte kullanılmıştı. Kıpkırmızı bir etkinlikti. Evet, La Liga etkinliğinin aynı yolunu almışlar, değiştirmişler. Premier Lig yapmışlar.
Hiç sarmadı beni.
Hiç yok, güzel değil yani. Daha güzelini yapabilirlerdi Premier Lig'e.
Hiç sarmadı beni.
Çok bir de evet, bir tane renk.
Ve Premier Lig'in o kadar rengi varken niye sadece mor?
Bir tane renk üzerine gitmişler, o kötü olmuş. Onun dışında burası böyle. Ondan sonra geliyoruz. Burada çok güzel.
Ha, görev modu var.
Frosty Challenge bir gelmiş.
beş bin e, cevher. Yanında iki yüz elli derece fişi ve yüz dokuz yüz on beş oyuncu paketi veren bir görev modumuz var.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu fotoğraf niye böyle e, üçünü koymuş acaba?
İşte çıkabilecek diye.
iki üç mü? iki üçte olabilir.
Olabilir hocam.
Çünkü bak şu ilkine bakalım.
Ne olabilir?
Bakın görüyorsunuz. İlkinde karışık olan var. Demek ki iki veya üçte bu diğer ikisini göreceğiz.
Evet.
Bak bu da şimdiden bir bilgi.
Önemli olan beş bin bedava cevher.
beş bin olması çok iyi. Baksanıza.
Evet.
Aşırı güzel. beş bin bedava almak süper olacaktır.
Evet. Başka bir şey kaldı mı gösterecekleri?
Onun dışında burası çok umursanmayacak bir yer.
Burada yok bir şey zaten.
Ee, buraya gelelim.
Heh.
Burası da ayrı bir olay. Bakın görüyorsunuz. Ee, ikon veya hero oyuncularıyla iki gol at. Baktığımızda kolay görev. İnşallah maç şeyi değil, zor değildir.
Hı hı.
Alt taraftaki bölüm e, Japon oyuncularıyla gol atma.
Aa, bizim Popeye sana Nakata var.
Nakata olanlar yaşadı. Onu belirtelim. Çok rahat bir şekilde tamamlalar.
yüz on üç, yüz on üç Nakata olanlar yaşar.
üç tane masajcan alıyorsun. Bayağı bir güzel o konuda. Onun dışında burada çok şaşıracağımız bir olay.
O kadar hafiften bir Messi, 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 Messi.
Messi yok.
Ama demek ki Messi'yi Totti'ye saklıyorlar. Bunu buradan anlayabiliyoruz. Yani yüz on yedi gen Messi sıradaki kart Messi'nin.
Altta da Pele var. Pele ile Müller var.
Altta Müller'i görüyorsunuz. Çağ'ı görüyorsunuz. Onlar geliyormuş. Üst tarafta ise en iyi oyuncumuz Pele. Yani Messi gitmiş, yerine Pele gelmiş. Bunu düşünebilirsiniz. Ee, bu arada bir şey diyeceğim. Martinez'in formayı da tamam lisanssız da normal çubuklu yapsanız o formayı ya.
Modric, Modric gibi.
Formaya bak. Evet bak Modric'in formaya bakın, bir de Martinez'e bakın. O forma ayarlamasını öyle. Pele görüyorsunuz. Dedemiz geliyor. Nascimento dedemiz. Ki şu da var. Ee, Pele bu yayında görüldüğü an anında pazarda bitti. Onu belirtelim. Yani şu anda istiyorsanız teklif verin. Çünkü aynı Ronaldo gibi büyük ihtimal görev olacaktır.
Hmm.
Pele'niz de olabilir önceki etkinliklerden ama haberiniz olsun yani.
Pogba hesabında Yıldız Bileti'nden kalan Pele duruyor.
Bir de yan hesaplarda bu bizim kırmızı etkinliğimiz hangisiydi? Hmm, Maradona ile kapışmalıydı hani ikisi.
Ragnarok, şey, Ragnarok'tan önceki.
O orada birkaç hesap almıştık. O yüzden şansı mesela birkaç hesap.
Ne bileyim işte bir şey daha ya.
Müller'i falan da görüyorsunuz.
Zıpırt etkinlik geliyor, onu mu tutacağız aklımızda?
Zanetti de burada. Çağ'ı görüyorsunuz. yüz, yüz on dört yani bir kartı geliyor. Modric'i de görüyoruz. O da yüz on dört.
Hocam yüz on dört falan benim umurumda değil.
Yani Iñaki Williams Santrafor o da geliyor. Lautaro yüz on üç. Burası böyle. Ondan sonrasında burada
Bu bunun bunun şeyine bakmaya çalışıyor, bulamıyor şimdi.
Bale'ın özelliklerine bakacak ama badge kısmına girip bakmıyor. Unutuyor orayı. Sonra bekliyor.
Sanki oyunda gözükmeyecek onlar ha.
Sonrasında geliyor. Oyunda onu atıyor özel olarak. Sonra geliyor şimdi Bale'a. Şöyle tıklayalım, buradan geçelim. Ve Bale'ın kendisini görüyorsunuz. Sol bek gözüküyor ama içinde her şey var. Solo, sol kanat ve santrafor. Ama ben olsam bu kartı direkt santrafor yazardım. Diğer içini üç pozisyon içine koyardım. Çünkü sol bek yazmasınsansa S N T daha havalı olur.
Ama şöyle bir şey düşün. Bale Premier Lig'de sol bek'e başladı.
Tamam, orada öyle başladı. Ama yani daha güzel olabilirdi.
Ondan öyle yapmışlar bence.
Bilmiyorum. Bir de değişmiyor ya şimdi hala. Bu hangi adamı nereye koyarsan. Şimdi santrafor'u ben Bale'ı koyacağım. L B yazacak. Yani pek hoş durmuyor. Kim, kimse de gidip bunu sol beke koymaz herhalde. O da bu şekilde.
Harcanır harcanır.
Yazık olur yani orada. Onun dışında başka bir şey yok.
Başka bir şey.
Şimdi hazırsak ne yapıyoruz?
Eda, Eda'ya kodumuza geçelim.
Hediye kodumuza geçiyoruz. Bilgiler bu şekilde ve hediye kodumuza hazırsak hızlı bir şekilde geldik. Siz de mutlaka hemen kullanın. Hemen şuradan ekranımıza tıkladık ve sitemize geldik. Kod biraz uzun, sıkıntılı kelime, yani ezberlenebilecek bir şey olmayabilir.
Most Wonderful Time.
O yüzden ilk normal açıklama kısmına hem kod linkini hem de bu kodu paylaşacağız sizlerle. Oradan erişebilirsiniz. Kullan dedik ve kodumuzu kullanmış olduk. Ve hazırsak ekranda görüyorsunuz geldi ve tümünü topla dedik. Hazırsak paketimiz geliyor.
Ne var paket?
Evet, Mascherano geldi. Gerisi önemli değil. Bir tane Mascherano almış olduk. Hayırlı olsun diyoruz. Etkinlik böyle. Bu sefer erken bir saatte, normalde biliyorsunuz akşam yaparlardı.
Onda yapardı.
Şimdi üç saat geriye almışlar gibi bir şey oldu.
Gece on, birde bittiği için yayın.
Ondan dolayı atamıyorduk. Sabah atıyorduk.
Aynen. Şimdi dedik ki atalım.
Şimdi yayın sekiz, sekizde bitti. Biz de direkt videoya başladık. Önceden ayarladık. Şimdi atıyoruz bakalım. Yani saat dokuz civarında falan gelmiş olur.
Erkenden paylaşmış olduk ve like'lar, yorumlar lütfen mutlaka bu videomuza coşsun gelsin. Birinci ve ikinci video izlemelisiniz. Şimdi hemen onlara geçmenizi öneriyoruz. Çünkü çok güzel video oldu ikisi de ve başka bir şey kalmadı.
No.
Etkinlik hakkında düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın diyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.